Herkese merhaba, ben Tahir, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere daha önce yediğiniz klasik trileçeleri unutturacak enfes bir karadutlu trileçe yapacağım. Daha çok tarif için kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın. Gerekli malzemeleri açıklama kısmına ekledim. Umarım sizler de bu tarifimi beğenir ve denersiniz. İlk olarak sütlü sos hazırlamak için tencerenin içerisine bir su bardağından bir parmak eksik şeker ekliyoruz. Üzerine bir paket sıvı krema ilave ediyoruz. Son olarak da dört su bardağı süt ekliyoruz. Ocağa alıyoruz. Krema ve şekeri yedirip kaynamaya yakın ocaktan alıyoruz ve soğumaya bırakıyoruz. Kek için oda sıcaklığındaki beş yumurtayı kabımızın içerisine alıyoruz. Çırpmaya başlıyoruz. Üzerine bir buçuk su bardağı şeker ekleyip çırpmaya devam ediyoruz. Rengi beyaza dönene kadar çırpma işlemini yapıyoruz. Ardından yarım çay bardağı suyu da ekleyip homojen kıvam veriyoruz. Son olarak da bir paket kabartma tozu, bir paket vanilya ve bir buçuk su bardağı un ekliyoruz. Tüm malzemeleri birbirine yedirene kadar çırpma işlemini yapıyoruz. Homojen karışımı elde ettikten sonra dikdörtgen borcamın içerisine sıvı yağ ekleyip fırça yardımı ile her tarafına dağıtıyoruz.
Daha sonra kek harcını borcamın içerisine ilave ediyoruz. Önceden ısınmış yüz yetmiş beş derece fırında pişiriyoruz. Kekimiz pişerken karadutlu sos için bir kase karadutu robottan geçiriyoruz. Bir tencerenin içerisine alıp üzerine bir çay bardağından bir parmak eksik şeker, bir çay bardağı su ve iki yemek kaşığı da buğday nişastası ekliyoruz. Ocağa alıyoruz. Yoğunlaşıp kıvam alana kadar pişiriyoruz ve soğumaya bırakıyoruz. Keki fırından çıkarıp beş dakika nefeslemesini sağladıktan sonra soğumuş olan sütlü sosu üzerine döküyoruz. Her tarafına eşit şekilde paylaştırıyoruz. Kekimiz sütlü sosu içerisine çektikten sonra soğumuş olan karadutlu sosu ilave ediyoruz. Her tarafa eşit şekilde paylaştırıyoruz. yedi sekiz saat buzdolabında dinlenmesini sağlayıp daha sonrasında sevdiklerimizle afiyetle yiyoruz. Kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın.